Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Arkadaşlar, bugünkü benim tarifimde soğanlı krep var. Malzemelerimi de buraya hazırladım. Yağsız peynir ufaladım. Maydanoz, orta boy 2 tane soğan. 2 gün önce yaptım. O kadar çok sevdiler. Yapmamla bitmesi bir oldu yani. Bana dahil kalmadı. Sütle yapmıştım. Dün yoğurt mayaladım. Bugünkünü yoğurtla yapacağım. Dolaptan yumurta da alayım. Harika, şahane. O kadar lezzetli, o kadar doyurucu krep oluyor ki. Maydanozla soğanları ben buraya doğradım. Biraz daha böyle bıçakla inceliyorum onları. Soğanla maydanozu özleştiriyorum. Bu tarifi yapanlar parmaklarını yiyecekler. O kadar lezzetli, o kadar vitaminli, o kadar doyurucu oluyor ki arkadaşlar. Bu tarifi ısrarla tavsiye ederim. Bu tarifi mutlaka deneyin, yapın. Çocuklarınız için hem faydalı. Soğan yemeyenler için soğan biliyorsunuz faydalı. Bu şekilde ben bıçakla biraz daha birbirine özleştirdim. Şimdi arkadaşlar 2 tane yumurtam var. 2 tane yumurtayı kırıyorum. Elimi tekrar yıkayayım. 2 tane yumurtayı kırdım. Buradaki kıydığım soğanla maydanozu ilave ediyorum. Soğanla maydanozu da ilave ettim. Burada göz kararı yine ölçü yok. Peynirim. Tuzunu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuzunu atıyorum. Şimdi yoğurdunu. 3 gün önce yaptığımı sütle yapmıştım. Bu sefer bunu yoğurtla yapacağım. Sütle de yapabilirsiniz, yoğurtla da yapabilirsiniz. Ve biraz da su ilave edeceğim. Bunları açmak için.
Yok böyle bir lezzet. Yok böyle. Aa, çıktı şeyim. <laughs> Yok böyle bir lezzet. Yok böyle bir vitaminli doyurucu krep. Biraz daha su ilave edeceğim ben şimdi buna. Ay, ay, bu niye çıkıyor? Bu çıkıyor. Halbuki daha yeni aldım. Başka alacağım. Öbürünün sapı çıktı arkadaşlar. Bunu aldım. Biraz daha su ilave edeceğim ben buna. Çünkü akışkan hamur olacak. Tavam ocakta, altını yakıyorum. İyice bütün malzemeleri yediriyoruz birbirine. Şimdi buraya yağ hazırladım. Fırçayla sürüyoruz yağı. Yağlı olmasın diye. Şimdi kısık ateşte bunu pişireceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, affınıza sığınıyorum. Ben bunu karbonat koymaya unutmuştum. Karbonatını da koyacağım. Hamurunu kararken karbonat koymayı unuttum. Bir miktar karbonat koyuyorum. Hadi bir tanesi öyle karbonatsız bir şey yapsın, pişsin. Bir miktar karbonat koydum. Karbonatı unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Dalgınlığıma geldi. Bazen oluyor böyle hatalar. Ne yazık ki. Yine tekrar iyicene çırpalım.
Oh oh oh, mis gibi pişiyor. Bir tanesini pişirdik. Şöyle servis tabağın altına havlu kağıdı bırakıyorum. Çünkü sıcak olduğu için terliyor. Hamur olmasın diye. Kamerayı şöyle yaklaştırayım. 3 gün önce yaptığımız sütle yapmıştım arkadaşlar. Süt yoktu elimde. İlk defa yoğurtla yapıyorum. Siz sütle yapabilirsiniz. Sütle de çok güzel oluyor, hafif oluyor. İlk defa ben yoğurtla yapıyorum. Süt olmadığı için sütü dün mayalamıştım. Yoğurt yapmıştım. Taze yoğurtla yaptım. Ekşi değil yoğurdum. Daha süt kıvamında. Krepleri pişirdim arkadaşlar ben. Şu şekilde yakından da göstereyim. Soğanlı, maydanozlu, peynirli. Videonun başında da bahsetmiştim. Sütle daha güzel oluyor. Benim elimde süt olmadığı için ben yoğurtla yaptım. Hiçbir tarifi ben eğer sevmiyorsam, damak zevkime uygun değilse yapıp sizinle paylaşmıyorum. Tabii ki herkesin damak zevki ayrıdır. Yaparsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Ama biz bunu çok seviyoruz. Hele hele çocukların çok sevebileceği peynir, maydanoz, soğan yemiyorsa çocuklarınız mutlaka bu tarifi yapın arkadaşlar çocuklarınıza. Şu şekil. Bakın. Harika. Bir tadına bakayım mı? Harika arkadaşlar. Nefis. Hiç soğan kokusu falan yok. Yani kısık ateşte pişirdiğim için soğanı da pişmiş. O kadar lezzetli, o kadar güzel. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Videomu yeni keşfeden arkadaşlar videomu izleyip yorum ve beğeni yaparsanız, kanalıma abone olursanız beni o kadar o kadar çok çok mutlu edersiniz ki. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.